Merhabalar, Ev Lezzetleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle patlıcan bastı yemeği tarifi paylaşacağım. E, zeytinyağlı patlıcan yemeği de diyebiliriz ama yapım şeklinden dolayı bu ismi almış. Öncelikle ben bütün malzemelerimi doğradım, hazırladım. Yapım sırasında tek tek malzeme miktarlarını size sayacağım. Aynı zamanda videonun hakkında kısmına da ekliyorum, açıklamalar kısmına, oradan da ulaşabilirsiniz. Bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağım vardı. Onu ve bir tane orta boy yemeklik doğradığım kuru soğanımı tenceremin dibine yaydım. Toplam üç adet, yani yarım kilo patlıcanım vardı. Onları böyle minik küpler halinde doğradım. Alacalı soyduktan sonra biraz tuzlu suda beklettim. Onun yarısını da yine tenceremin dibine böyle bu şekilde kaşığın tersiyle bastıra bastıra yayıyorum. Daha sonra beş adet domatesim vardı. Küp küp doğradım kabuklarını soyup. Orta boy beş adetti. Onun bir kısmını, üç adet sivri biberimi yemeklik doğramıştım. Onun bir kısmını ve doğramış olduğum yine üç diş sarımsağımın da bir kısmını tenceremin ara katmanına güzelce yayıyorum. Daha sonra üzerine kalan patlıcanlarımızı da güzelce yayıyoruz. Ve bu defa patlıcanlarımızı sıkı sıkı iyice tencereye yemeğimizin yerleşmesi için elimizle bastırarak düzeltiyoruz. Yemeğimizin ismi de buradan geliyor zaten. Çok fazla böyle fokur fokur kaynayarak, çalkalanarak pişmesini istediğimiz bir yemek değil. Hatta pişirme sırasında üzerine uygun bir ağırlık varsa onu da ekleyebilirsiniz. Daha güzel, lezzetli olacaktır. Kalan domatesimi, biberimi ve sarımsağımı da üzerine ilave ettikten sonra kaşığımın tersiyle iyice düzleyip yine sıkı sıkı bastırıyorum. Ben bu pişirme sırasında tencerem küçük, buna uygun bir ağırlık bulamadığım için ağırlık kullanmıyorum. Onun yerine çok kısık mum gibi ateşte pişirmeyi tercih ettim. Ama dediğim gibi varsa ağırlığınız uygun boyutlarda mutlaka ağırlık koyun, tavsiye ederim. Şimdi bütün sebzelerimizi sıkı sıkı bastırarak yerleştirdik ve üzerine ben damak tadıma göre biraz tuz ilave ediyorum. Siz de aynı şekilde damak tadınıza göre ekleyin. Bir tatlı kaşığı toz şeker ilavesi yapıyorum. Zeytinyağlı yemeklere her zaman lezzet katar. Baharat olarak da sadece bir çay kaşığı pul biber ilavesi yaptım. Ama arzu ettiğiniz, sevdiğiniz baharat varsa onları da ekleyebilirsiniz. Daha sonra üzerinden çay bardağının dibinde iki parmak limon suyum vardı. Yarım limondan sıktım. Onu ilave ediyorum. Kalan sıvı yağımı ilave ediyorum. Yarım çay bardağı da oda sıcaklığında su ekledikten sonra yine kaşığımın tersiyle bastırarak düzelttim ve tenceremi ocağıma getirdim. Kaynamaya başlayana kadar yüksek ateşte tuttum. Kaynadıktan sonra da tenceremin altını kısıp kapağını kapattım. Ortalama bir otuz dakika kadar pişirdim. otuz dakikanın sonunda zaten güzel kokuları gelmeye başlıyor. Anlıyorsunuz piştiğini. E, tenceremin kapağını açtım ve içinden birkaç tane patlıcan alarak tadına baktım. Gayet güzel pişmişti. Bu aşamada tenceremin altını kapatıyorum, kapağını da kapatıyorum ve oda sıcaklığında bir saat kadar dinlendiriyorum.
Bir saat kadar dinlendi. Oda sıcaklığına gelmeye başladığında güzelce tenceremin kapağını açtım ve karıştırdım. Bu aşamada tadına, tuzuna, limonuna bakıp isterseniz istediğiniz malzemeyi ekleyebilirsiniz. Lezzet dengelemesini yapabilirsiniz. Daha sonra servis tabağıma alıp yaklaşık iki saat kadar buzdolabında dinlendirdikten sonra şöyle kaşıkla size kıvamını da göstermek istiyorum. Soğuk yemenizi tercih ederim. Son derece lezzetli, ferahlatıcı, hafif bir yemek. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Sevgiler diliyorum. Hoşça kalın.